Golün yetmiş kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız ve Clash Royale'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sandıklarımız birikti. Bir tane büyülü sandık açabileceğiz. altıncı arenaya çıktım. Oklar, ay oklar demiyorum, okçular, havan, minyonlar, barbarlar, uçan makinemiz açıldı. Oklar ve oğlum bir şey diyeceğim, destansı kart çıkmıyor muydu bundan ya? Başarının kilidi açıldı. Toplayıcı iki. Başarının kilidini açtık. Oğlum bundan destansı çıkmıyor muydu ya bu büyülü sandıktan? Hayallerim yıkıldı. Bir maç girelim arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Kaç kupayız biz şu anda? bin dört yüz kupa mıyız? Aynen öyle. bin altı yüzde zaten ee, şey altıncı arenaya çıkacağız. yedinci seviye bir adam geldi abi. Şöyle şu ee, mini Pekka'yı bir indirelim. Bir tanesini öldürecek. Diğerini vuramayacak bile. Çünkü diğer kulemiz görecek onu. Şöyle ortadan bir kafes atalım bakalım. Ee, oo, binici gönderebilir bu arada. Binicisi varsa. Yokmuş. O zaten sağa dönecek haber türlü biliyoruz. Şöyle bir silah şuraya atalım, emin olalım. Oo, full bina birlikli bir deste oluşturmuş herhalde bu arkadaşımız. Şöyle ortaya bir şey atabilir. Kafes attı. Mini Pekka ile hemen şu e, bizim silahşörü savunalım. Çok güzel bir anda savunduk. Mükemmel. Şu an silahşörümüz çalışıyor. Vurur musun o kuleye e, Mini Pekka diyecektim. Ondan içine geçti kulenin. Çok güzel hatalı oyundu ve G G. yedinci seviye ama bu oyunda seviyenin bir önemi var tabii ki ama e, oynayış kadar bir önemi yok. Ama seviyede büyük rol oynuyor gerçekten. Yalan söylemeyeceğim. İkisi birden görecek şekilde ayarladım. O birinci bir kere bile kuleye vuramayacak. Şöyle şuradan bir okçu. Şuradan bir Valkür. Güzel, güzel ayarlıyoruz abi. Çok güzel. Ee, ne yaptım moruk? Şimdi ne oldu? Buna şey yaptığında ne oldu yani? Abi ilk okçuyu gördü ya. Şaka gibi. Dev vur kuleye. Güzel mini Pekka attı. Mini Pekka çok vuruyor ya. yedinci seviye mini Pekka'sı var. Benimki kaç? Benimki yedinci seviyemiş. Neyse. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız dokuzuncu seviye bir silahşöre sahip oyuncu gelmişti. E, onu oraya attığında ne oldu şimdi reis? Beklerim ki ben onu. Hatta şöyle bir savuralım onu derken yanlış attım silahşörü. Hayır. Yanlış attım. Şöyle geldi bari. Silahşör görür mü onu? Görmez. İmkanı yok. Binici kuleye odaklanabilir. Vurmasın. Şöyle bir dev atalım abi şuradan. Atağa kalkalım.
Minyonlarla destekleyelim. Eyvah. Lan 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 lan. Sanki kulemin canı şey çok almış gibi. Evet, ilk defa alev topuyla hasar verebildi. Tebrik ediyorum kendisini. Ee, abi. Çok iyi. E, mini pekka atacak ortaya. Erittik lan adamı. Çiğ çiğ yedik adamı. Güzel. İyi oyunu diyelim ve tebrik edelim kendisini. Bize üç taç vermediği için bu arenalarda. Ee, çok iddialı konuştum. Sanki çok iyi oynuyormuşum diye. Çok da iyi oynamıyorum arkadaşlar. Oğlum bu niye şey altın sandıkmış gibi gözüktü sonra şey oldu. Ee, anahtarımız beş tane var. Video özel harcıyorum. Normalde hiç harcamam. Anahtar biriktiriyorum derken zaten beş tane varmış. Videoda olmasam bile harcardım herhalde. on tane ender kart jokeri verdi. Ve evet. Çok iyi. Destansı verseydim bir tık daha iyi olabilirdi ama neyse. Canı sağ olsun diyelim. Ve yeni bir şey açtık abi. Bir kutu daha ve yine ender geldi. Evet, top. yirmi beş tane top ve mağazada, dükkanda yeni şeyler açılmış çünkü saat on iki geçti. Ve yedi yüz altın alalım. İyidir, hoştur. Havanımızın seviyesini yükseltmeyelim çünkü ben havan kullanmayı sevmiyorum. Sevmediğim bir kart kendisi, beceremiyorum çünkü. E, binicimizi yükseltelim abi. Şimdi bir maç daha girelim abi. Bir iki maç daha girelim. Sonra videomuzu bitirelim. Evet, nasıl bir rakip gelmiş? Pokil. Pokil abi. Bakalım nasıl bir oyuncuymuş kendisi. Kale topu varsa eğer G G direkt. Yok gibi şu anlık. E, Mızraklı Goblinler ilk silahşörü görecek abi. Ne yazık ki. Böyle bir sorunumuz var. Hiçbir şey yapmayacağım şu anda. Hmm. Böyle bir şey yaptım diyorsun. Onun avradını. Onun avradını ne yaptı bu? E, ok attım diyorsun ha. Panze, oo, bu iyi gibi ya bu oyuncu. İyi bir oyuncu gibi. Bizi zorlayacak bir insan. En nihayetinde geldi ikinci bölümde direkt çok uzamadan. Arkadan devre çıkalım bakalım. Ben de hiç uğraşamam ben. Biraz yanlış attık arkadaşlar, kusura bakmayın. Benim mallığım. Mecbur okçular atacağız. Şuradan silahşör çıkacağız. Aynen öyle. Oo, mini Pekka mı? Bu iyi değil. Bu iyi değil dostum. Bu hiç iyi olmadı.
Dostum bu oyuncu iyiymiş ya. Bizi yenecek gibi. Beklerim diyorsun ha. Ben de taktik yaparak gelirim o zaman. Gel bakalım. Gel bakalım küçük enişte. Görelim marifetlerini. Alırım o kuleyi. Alırım abisi. Hiç araba etmem. Savunmayacağız orayı. Yalnız silahşör şu anda hiçbir şekilde katkın yok. Silahşör abi. Silahşör abiciğim. Koru şu kuleyi. Çok yanlış bir davranış. Hamle yani. Davranış ne ya abi? Davranış ne ya? Yine pek atabilir. Aynen öyle hocam. Çok iyi. Çok iyi G G. İyi oyundu. Evet gerçekten e, iyi bir oyuncu geldi. Tebrik ediyoruz kendisine. Tatlı sandığımızı aldık. Bu oyuncu gerçekten iyi oynuyordu bu arada. Yalan olmasın. Abi böyle ikide bir sürekli tahta sandık verecekse hiç vermesin ya. Ve evet Ender kart verdi. Peki. E, bin beş yüz kupa olmak üzereyiz. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Jo, Jos. Jos. Canın çektiyse durma Jos. Biden ananı avradını. Evet. Kardeşimiz birazcık e, sabırsız birisi galiba. Beklemeyi pek sevmiyor. Kardeşim onu niye öyle yaptın şimdi anlamadım. Alırsın mı? Okçu alır hepsini valla. O, sen niye oraya silahşör attın ki? Ha bak yine aynı hata yaptım ya. Kulübeye atmam gerekiyordu bunu. Çok geriden atacağım. Ne yapıyor lan bu?
Eyvah, hatalı bir hamle attım yine. Bunu atmamam gerekirdi. Şimdi orada eriyecek. Çok iksir harcadık abi gereksiz bir şekilde. Vurma abi o kuleye. Kuleyi aldı resmen. Bırak vurmayı. Tamam ya, hepsini alır o. Hepsini alır. Biraz daha geriden atmam gerekirdi. Hata yaptım. Yani gitti birazcık. Olur o kadar. Sıkıntı yok. <coughs> Hmm, ataksal, ataksal ne ya? Atak yapıyorum diyorsun. Çok iyi. Tam da hesapladığım gibi demeyeceğim. O kadar değil tabii ki de. Mükemmel bir maç gerçekleşiyor şimdi yine. Şöyle bir goblin kafesi. Hop hop hop. Orada dur. Kafesimiz yine döndü. Çok güzel bir ok. Süper abi. Odaklan abi kuleye. Şöyle gel. Ha böyle gel. Şimdi defans atalım. Her zamanki gibi. Bu oyuncu da bizi zorluyor. Derken saldım mı lan? Ne yaptım oğlum? Şom ağzımı açtım direkt. Bitti. İyi oyundu. Ve bravo. Zaten emoji atsam bile adam akıllı toksik emojim yok şey haricinde. Son maçımızı da yapalım. <laughs> Ha haricinde adam akıllı emojim yok. Toksik. Sen mi başlayacaksın yoksa ben mi başlayayım? Şarjımız, e, şarjımız kaç ya, konuşamadım. <coughs> Ben de aynısını yapayım. sekiz seviye şeyi var abi. Valkür'ü var. yedi seviyede büyücüsü var. Ee, bu arkadaş bayağı premium oynuyor. Hayatı premium yaşıyor. Premium oyuncu. Premium. Ex Extreme premium oyuncu. Extreme.
Abi nereye gidiyorsun ya? Goblin. Kafayı mı şaşırdın mı ne? Çok vurdular be. Çok vurdular. Samimi söylüyorum, çok vurdular. Şunu bir vuracak değil mi o ya? Aynen. Yanlış yaptık. İkide bir yanlış yapıyoruz hamleleri. Tamam, Valkür çok vurmuyor mu? Oğlum büyücüye bak lan. Benim Valkür'ü kesiyor. Hayvan gibi güçlü ya bu. yedi seviye adam geldi abi. Çok güçlü ya. Ben nasıl yeneyim bunu? Biraz iyi oynam- fazla iyi oynamam lazım bunu yenmek için. Ve o oynama kabiliyeti de bende olmadığı için. Şu kafesimizden bir eleman abi çıksın. Şunu bir tokatlasın geçsin. Geber lan. Şöyle bir silahşör. Minyonları bırakırım ben de. Başladım diyorsun. Gel lan. Adam V I P oynuyor oyunu. Ben bu adama karşı yapabileceğim pek bir şey yok. Adam bildiğin komple V I P. Pay to win oyun olduğu için zaten Clash Royale. Adam ekstrem bir şekilde p- şey V I P. Ekstrem V I P. Hayır. Öyle bir şey yapamazsın. Hakkın yok. İzin vermiyorum. Müsaaden yok öyle bir şeye. Vur oğlum o kuleye bir tane. Abi nasıl vuramadın sen ya? Yapacağın işe sokayım. Son bir savunma daha yapalım. Yeter artık ya. Şöyle bir şey yapacağım. Helal lan. Vur oğlum. Adamsın lan sen. Mini Pekka adamsın sen ya. Senin sayende maçı kazandık. Ee, bu videoluktan arkadaşlar bu kadar, gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Şu ödülümüzü de alalım. Oba çok iyi. bin altın geldi. O destansı. İfade geldi lan yine. Oğlum bunlardan ifade mi çıkıyormuş? Oha. Oyuna bak. Oyun artık bizi düşünüyor. Bakalım ifadeye. Kapatmadan önce. Yine destansı çıktı. Oba bundan da bir ifade. E yok, kafes verdim diyorsun bundan. Peki. İfademize bakalım bir dur, şunları yükseltelim abi.
Ee, bakalım bir. La, sesini duymuyorum. Hü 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 hü. Değişik bir sesi var. Ee, devimizin. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı çok önceden açtığım için iki yıl oynama rozetim var. Çok önceden açtım bu hesabı. Normalde benim bir hesabım vardı. Ee, beş yıllık, altı yıllık, hatta yedi yıllık e, bir hesabım vardı. iki bin on yediden beri oynadım. O hesap arkadaşlar ne yazık ki gitti. Ee, hesabın şifresini hatırlamıyordum. Kısmet diyelim, yapacak bir şey yok. En baştan bir hesap açtık, oynuyoruz. Videosunu çekiyoruz. Hatta videolarında görmüşsünüzdür İlla ki o hesabı. O hesap çok iyiydi arkadaşlar. yedi bin, sekiz bin kupa. Şu anda sekiz bin kupada mı neydi? Bıraktım abi. Bırakmadım da oyun e, bıraktırdı. Çünkü hesabın şifresini hatırlamadım. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, daha fazla Clash Royale videosunu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.